Evet arkadaşlar, deminki <laughs> hengameden sonra hengame. Ee, şimdi e, ikinci oyuna bakalım. O da Thronebreaker taht kırıcı mı? Öyle bir şey herhalde. Bakalım neymiş. Ah, siz de bakın. Siz niye bakmayasınız? <laughs> Tek başıma oynuyorum ya. Çekmişliğim var öyle video, biliyor musunuz? kırk dakikalık videoyu yayına vermeden. Aa, C D Projekt Red. Witcher. Witcher'ın kral o bir de o işler değişti. Oyuna bakış açım değişti. Bir yapan firmaya bakarım firmama diye. Bir de Witcher'ıma bakarım. En sevdiğim oyun Witcher'dır.
Hey, come on. Get them shackles off him.
Lan bu onun kart oyunu mu?
Poor sod can't eat proper.
Dunno, I'm not sure I like that. What if he runs for it? He's worth a heap of coin.
Ah, bollocks. Been holding him a week, hasn't tried a thing. Why'd he up and bolt now? What are a sweet
Witcher'mış lan. Lan bu oyunu biliyorum ben ya. Ya onun içinde bir Gwent diye bir oyun var ya. Gwent. Onun ayrı bir oyuna dönüştürmüş hali. Witcher'ın içindeki oyunun. Nasıl gözümden kaçmış?
The year twelve sixty-seven.
Hmm.
Caldwell had clearly ridden hard.
Hail!
Yes, that will suffice.
Indeed, you thus.
Steady, all right.
As your ally.
I beg.
So, after weeks, I must...
It's
Do you see now, Reynard? I believe I foretold it would be thus. My son wasn't ready in the least to rule an entire country.
I confess, Prince Willem has much to learn yet.
Hmm, yes. And very little time.
Ama şey kötü işte. Yön olayı.
Oh, thought it were bandits riding in. Milka, they stretched her over a fire.
Tahtalar alıyoruz ama bazı bedeller ödendi. Böyle daha mantıklı.
Count Caldwell rode at the column's head.
Savaş. Yemin kulağımda Witcher'ın güzel sesini duyduğum çok iyi oldu. Şimdi o kart oyunu vardı ya meşhur. Onun şeyli hali.
I get the white of an eye from half a league away.
Ataklı gibi.
The Queen? An outrage!
Your Grace, the men await. You must lead to begin.
Tamam. Niye oynayamıyoruz?
Give me a target.
The chase is on!
This harvest.
Salt of the earth.
Okumadık. Hı, vurabiliyormuş yandan ama niye vursun ki?
I shall teach you to respect the crown, you dogs!
O da ona verdi. O da ona vurdu. Bizim kartlar coştu.
Look out!
Bigger they are.
Seek cover! We are bombarded!
Ya şey buna inandı bu oyunu biliyor musun? C D Projekt.
What? Who dares?
Arbalest at your command.
<laughs> This... Yes! Our victory is assured! Sound the horns! May they sing praises of this triumph for...
Ay. Tamam, basacağım pas. Bitti işimiz.
The battle's not yet done. It is better to conserve our...
Şimdi bunda mesela desteni iyi kullanman gerekiyor. Şöyle bir daha kartlar baştan dağıtılmıyor.
Battle formation! Protect the Queen!
Kalanlarla oynuyorsun. Kraliçeyi koru. Hemen dokuzluğumuzu açalım.
My spirit's willing and how, but these damn boots are killing me.
Gelsin bakalım.
Thing about slings, they hide well.
Yetmez ama evet diyelim.
Armor won't save.
altı. Güzel defansımız var. Neyse şöyle yapalım.
There's a time to reap, a time to sow, and a time to die.
Böyle bir artsın kartlarımız. As dedik.
Eh?
I congratulate you on your latest victory, Your Grace.
Tamam. Yendik. otuz sekiz bizim yerdeki kartlarımızın değeri.
The bandit stood not a chance.
Onun on bir. Her türlü kazanmış olduk.
<clears throat> Matters seem indeed to have gotten out of...
Lootumuzu alalım. Burada bazı kötü şeyler yaşanmış. <laughs> Tarafımızca. Şimdi bu haritamız yok mu ya? Harita işinde
Ah, I do adore this prospect.
Yes, Lyria, the pearl of the north, with its hills and dales. Why, its beauty matched only by that of its queen.
After three weeks in the saddle, I've my doubts, Count. We shall pitch camp here. Our soldiers need respite. A spell of it they deserve.
buraya bir kamp kurup tamam. Bakalım ne istiyormuş.
Bunu kurduk. Bunu bunun için bin gold elli bunu kurabiliriz. Bunu, bunun içinde ne istiyormuş? Ya dur. Go to command tent. Command tent hangisi? Şu mu? Ha, burada deck'imizi ayarlıyoruz. Hangi kartları bulduysak onları burada deck ayarlayarak şey yapıyoruz. Ya bu oyun biraz şöyle karışık. Ya Witcher'da eğer Gwent oynadıysanız o zaman bu oyunu sevebilirsiniz. Tamam ya, ne istiyorsun abi? Bunu çıkar mı diyorsun? Hangisi çıkarmamı istiyor bu? Ee, Ferment Recruit. Tamam, al bunu. Böyle almıyor işte. Vegan Book. Garip bir şekilde böyle şeyde kaldı. Hani herhangi bir, bir yerde bir tıklamam gerekiyor. Onu da göremiyorum. Burada böyle kaldı. Sat diyor. Sen satmıyor. Basılı tutayım bakayım. O da olmuyor. Tutup bir yere atabiliyor muyum? Atamıyorum. Ha, bu kartı istiyormuş. O yüzden. Recruit ediyormuşuz. Özür dilerim. Benim hatam. Recruit edip yani tamirat gibi bir şey. Başka neymiş? Ee, Wagon Book kartını desteğe koy. Tamam. Koyduk. Koyduk. iki oldu. Ha, tamam. Burası, burası bizim desteğimizmiş. Sorry. Buradaki durumu anladık şimdi. Atıyorum. Kartı tekrar deploy yapmak istiyorsan bunlar varsa deploy edersin. Tamam. Burası neymiş? Literally. <laughs> Literally. Tamam ya, oyunu öğreteceğim diye. İşte bazı görevler, gelen information'lar. Ah, harita da varmış orada. Haritaya bir bakayım. Harita, harita açık değil. Anladım abi. Büyük ihtimalle kazanacağız. Burada da bir tavern olayı var. Herhalde burada bir şey
A bit of respite.
Uh,
yapıyorsun.
At ease, Reynard.
Hemen
Alas.
a harsh judgment, Your Grace.
training yapıyorsun.
Let's not be hasty. The prince is but sixteen summers.
And is yet I let
Bu
We might...
would the
abi de işte şey veriyor.
It's time I attend.
Mustang. Ha, bir gözcü kulesi yapalım. Komando şeyine. Bir training olayını yapalım. Workshop. Kartografya. Aa, paramız yetmiyor herhalde. Tamam. Duralım burada. Şöyle dediğim gibi e, oyun aslında güzel, mantıklı, değişik bir mantığı var. Ama bunu biraz kavramak zor oluyor. E, bilhassa Hearthstone gibi kart oyunlarına aşinaysanız biraz kafanız yatabiliyor. Ya da Witcher'ın içinde Gwent oynadıysanız birazcık kafanıza basabilir. Yani şey yapıp daha kolay kavrayabilirsiniz. Bunun dışında zor bir oyun. E, çünkü destelerle diğer diğer gezip hem yeni kartlar toplayıp hem de işte bazı şeyleri kasmamız gerekiyor. E, ben adını hatırlayamamışım. Yoksa bu oyunu biliyorum. Daha önce e, görmüştüm. Şey, C D Projekt Red'in oyunlarını kaçıramam. Çok seviyorum o firmayı. Teşekkür ederim izlediğiniz için efendim. Kendinize çok iyi bakın. Bu haftalık oyunlarımız bitti. Ee, ne yaptık? Bir tane Epic'ten geldi. İki tane e, Amazon, üç tane geldi. İki tanesi G O G'daydı. Bir tane Xbox'tan geldi. Genel olarak bakarsak güzel oyun yok. Teşekkürler. <laughs> Kendinize çok iyi bakın efendim. Ee, bu hafta da sürecek. E, yani sürebildiği kadar sürecek. E, saat beşte her gün Satisfactory. Bay bay. Görüşürüz. Ha bir de abone olun ya. Hadi bir abone de beş yüz aboneyi göreyim ya. Hadi bunu bir başaralım ya. Videonun buralarını kimse izlemeyecek ama izlerlerse.